Evet, öncelikle teşekkürlerimi sunuyorum Ahmet abi. Ülkemizin belediyeler anlamında son günlerde en fazla meşgul eden konuların başında tabii ki belediyelerde son dönemde yapılan operasyonlar geliyor. Şimdi biz de takip ediyoruz, biz de sizin gibi takip ediyoruz, basından takip ediyoruz gördüğümüz kadarıyla. Tabii hukuksal süreçler devam ediyor. Hukuksal süreçlerin sonrasında ne gibi durumlar ortaya çıkacak bunları zaman içerisinde göreceğiz. Dolayısıyla bu yapılan kişiler ya da belediyelerle ilgili herhangi bir yorumda bulunmak istemiyorum. Ama kendimizle ilgili şunu ifade etmek istiyorum. Bir defa şimdi belediye kanununa da baktığımız zaman aslında kontrolü sağlayan bir yapı var. Şimdi bizde mesela 33 tane müdürlük var. Bu müdürlükler içerisinde gerçekleştirme memurlarından tutun harcama yetkililerine kadar çok sayıda kişi var, memur var. Dolayısıyla bu arkadaşlar atmış oldukları imzalara göre biz ödemeler yapıyoruz. Bunların yanında tabii belediyenin kendi içerisinde bir iç teftiş mekanizması da var. Şimdiye kadar herhangi bir durumla karşılaşmadık bununla ilgili. Ben sadece şunu söyleyeyim. Benim kendi dönemimde iki tane arkadaşım mazot çalarken tespit ettik. Bunlarla ilgili de gerekli işlemleri yaptık. Bunlar da belediye en altta çalışan personelleriydi. Yani tavrımız net bununla ilgili. Dolayısıyla bizim şu an itibariyle belediyenin kendi içinde gerek teftiş mekanizmaları olsun, gerekse genel mevzuattan kaynaklanan ödemelerde imza atan arkadaşlar olsun, bütün bunlarla ilgili bir kontrol mekanizması var. Ben arkadaşlara da sürekli uyarıyorum da. Hatta en son uyarım şu oldu. Kesinlikle dedim. Ne bir başkan yardımcısının odasına, özel kalem müdürüme de özellikle sıkı sıkı tembih ettim, ne de başkanın odasına bir çikolata paketi bile gelmeyecek dedim. Girmeyecek. Her şey özel kalemde bırakılacak. Hatta getirmesinler. Yani biz orada hediye de istemiyoruz dedik. Ama işte vatandaşlarımız bazen gelirken ya işte boş gitmeyin, bizim kültürümüzde var bu. Giderken işte bir çikolata alayım gideyim ya da işte bir baklava alayım gideyim ya da o yörede ne varsa işte ondan alayım gideyim diye şeyler var, düşünceler var. Ama biz bu konularda ben çok hassasım. Kesinlikle ne başkanlık makamına ne başkan yardımcılarına, hatta müdürlere kadar söyledim. Dedim ki kesinlikle hiçbir şey girmeyecek dedim. İstemiyoruz dedim. Şu an itibariyle Sivas Belediyesi'nden siz en ufak bir şey duymamışsınızdır. Bir de şöyle bir durum daha var. Şu an 3. Sayıştay ekibi gelecek.
Ve şu an itibariyle mülkiyeciler de denetime geldiler. 5 yıldır gelmiyorlarmış. Onlar da denetimdeler. Hatta bildiğim kadarıyla bugün itibariyle de işleri bitecek. Mülkiyeci arkadaşların da. Bunlar tabii eski valiler ya da işte kaymakamlık görevini yapanlar bu arkadaşlar. Mülkiyecilerin denetimleri daha sıkı. Sayıştaycılar da Ağustos ayı içerisinde gelecekler. Bakın ben size şunu söyleyeyim. Biz ilk geldiğimizde, görev aldığımızda geçen sene sayıştaycılar geldi. İnanın bu kadardı kalınlığı. Denetim raporunu. Son bir yılı incelediler. Daha sonra tekrar geldiler ocağa doğru. Bakın ne oldu biliyor musunuz? 3'te 1'e düştü. Ve teşekkür ederek gittiler. Şimdi inanıyorum Ağustos ayında geldiğinde bunu neredeyse sıfırlayacağız. Yani dolayısıyla gelen arkadaşlar 15-16 ay geride bıraktık. Bana teşekkür ederek gittiler. Kendi dönemimizle ilgili. Mülkiyeci arkadaşlar ne diyecekler? Onlar da işte bugün yarın işleri bittikten sonra bir görüşme yapacağız. Onlardan da ben soracağım. Yani şu an itibariyle bana olumsuz hiçbir şey gelmedi belediye ile ilgili. Kendi dönemimizle ilgili onu söyleyeyim size. Arkadaşlar. Tabii bir de bu konularla ilgili ben de yapılan operasyonları destekliyorum. Açık söyleyeyim. Rüşvet varsa, yolsuzluklar varsa üzerine gidilsin. Hatta şunu da söyleyeyim. Geçmiş dönemlerin de üzerine gidilsin. Son 10 yılda incelensin, 15 yılda incelensin, 20 yılda incelensin. Geriye ne kadar gidilebiliyorsa gidilsin. Bütün siyasi partilerin belediye başkanlarının üzerlerine gidilsin. Bunu da destekliyorum. Yani şimdi algı sadece şu an muhalif bir belediye başkanı, belediyeleri değil, bütün belediyeler incelensin. Ama gerçekten şeffaf bir yapı kurulsun bununla ilgili. Yani buradan da sizin huzurlarınıza ben de böyle bir görüşümü ifade edeyim. Biz de incelesinler. 20 yıl öncesinde incelesinler. Gitsinler Ankara'da 20 yıl öncesinde incelesinler. İstanbul'da da incelesin. Her yerde incelesinler. Vatandaş bu şekilde şeffaflığa ve hesap verililiğe inanır. Bunu da inşallah olur diyorum. Bunlardan birincisi Kızılırmak. Altyapıya başladık. Yollarını açıyoruz. Yollar altyapısı bile çok büyük bir yatırım gerektiriyor. Daha sonra bunun üzerinde binalar yapılacak, peyzajı yapılacak. Oraya bir hayat ve ruh verilecek. Bu sadece bu dönem yetmeyecek. Çünkü alanı söyleyeyim size. Bu içinde bulunmuş olduğumuz Millet Bahçesi'nin 11 katından daha büyük bir alanda çalışma yapacağız. Bakın bu dönem bu Millet Bahçesi Hilmi Bey döneminde başlamıştı. Bizim dönemimizde tamamlandı.
58 bin, 59 bin metrekarelik bir alan burası. Bizim yapacağımız yer 684 bin metrekarelik bir alan. Dolayısıyla bu projelerin devam ettirilmesi, sürdürülebilmesi açısından ben açık konuşayım, belediye başkanlığında adaylığımı devam ettireceğim. İkincisi, ittifak konusuna gelecek olursak, şu an Cumhur İttifakı devam ediyor. Büyük Birlik Partisi de Cumhur İttifakı içerisinde devam ediyor. Diyalogları gayet iyi. Şimdi şöyle bir durum var. DEM, MHP ve AK Parti. Bunların devam etmesiyle ilgili daha net olarak ne konuda devam edecek, hangi konuda devam edilecek belli değil. Kaldı ki böyle bir yolun içerisinde şu an diğer siyasi partiler de yer almaya başladılar. Dolayısıyla bu bence sadece terörsüz Türkiye süreciyle ilgili bir ittifak süreci gibi görünüyor. Zamanla şekillenecek bu. Bizim gördüğümüz öyle. Benim gördüğüm de öyle. Dolayısıyla bunu biraz zamana bırakmak gerekiyor. Bu ittifak konusunu. Şimdi AK Parti ile ilgili ya benim de kulağıma geliyor ama yani ben açık konuşayım size. Ben Büyük Birlik Partisi'nden belediye başkanı olarak seçildim. Ben şu an itibariyle Büyük Birlik Partisi'nin belediye başkanı olarak hizmetlerimi yapıyorum. Hizmetlerime de devam edeceğim. Bunu da özellikle altını çizmek istiyorum. Şimdi Kent Konseyi'ne gelecek olursak. Kent Konseyi gerçekten güzel çalışmalar yapıyor. Bakın, toplumun birçok kesimini kucaklayan, farklı kesimleri kucaklayan bir kent konseyi oluşturduk. Kent konseyi artık şöyle bir yapıda değil, belirli bir siyasi görüşe sahip olan insanların toplandığı bir yer değil. Kent konseyi oluşurken Necip Hocam'dan sadece şöyle bir isteğim oldu. Dedim ki hocam, toplumun her kesimini kucaklayan bir anlayış olsun. Bakın sağcısı da var, solcusu da var. Alevisi de var, Sünnisi de var. Toplumun her kesiminden insanlar var. Akademisyenler de var, iş insanları da var. Odaların temsilcileri de var. Onlardan tutun esnaflar da var. Yani toplumun her kesimini kucaklayan bir yapıya büründüğünü özellikle ifade etmek istiyorum. Ahmet Akgül hocamızla ilgili size şunu özellikle ifade edeyim Orhan Bey. Bir açıklama gerçekleşti Necip Hocam tarafından. Ben baktım ki açıklama çok farklı bir yere doğru gidiyor. Ve 2 saat içerisinde çok farklı bir noktaya doğru gitti. Ahmet Hocam'ı belediyeye davet ettim. Necip Hocam da davet ettim. Her iki Ahmet Hocamız da şehrimiz için kıymetli. Ben açıklamamı da bu şekilde yaptım. Kendilerini dinlediler. Tanımıyorlarmış kendilerini. Ve yaklaşık 45 dakika oturdular, sohbet ettiler belediyede. Ve ikisi de inanın birbirleriyle ilgili çok güzel cümleler kullandılar. İkisi de belediyeden bu şekilde ayrıldılar. Ama birileri şehirde maalesef birileri bu durumu kaşımaya çalıştı. Ya bakın, Sivas belirli hassasiyetlerin yüksek olduğu bir şehir. Biz geçmişte bunların çok acısını yaşadık.
Bakın, yaşama ihtimalimiz de yüksek. Bu yüzden dolayı herkes ne konuşuyor, ne paylaşıyor çok dikkat etmesi lazım. Biz o gün bu meseleyi iki Ahmet hocamız belediyede sağ olsunlar beni kırmadılar, bir araya geldiler, bu meseleyi çözdüler. Daha ondan sonraki süreçte sürekli paylaşım yapanlar oldu. Ya bunlar gerek yok. Bakın Sivas hassasiyeti yüksek bir şehir. Bunlara girmeyin dedik. Ahmet hocam bizim belediyemizin tahsis etmiş olduğu Kolası Konağı'nda faaliyet gösteriyor. Kimse bir şey diyor mu? Demiyor. Gittiler paylaşımını yaptılar. Neymiş, ben Ahmet Hoca'yı çıkartmayla ilgili işte yazını yazmış. Yazı tarihi ne zaman? Geçen sene göreve geldiğimiz. Peki bunu benden kim istiyor? Böyle bir talebi. Ya bunu da denetimlere giriyor. İşte biraz önce söyledik. Buralar verilirken niye verilmiş? Tahsisi verilmiş, şartlı verilmiş. Bunları konuştuk, değerlendirdik. Bir de şöyle bir durum var. Bakın belediyenin iki tane yeri var. Ben size net konuşayım. Biri şurada EHAT'ın yeri, biri de Kolası Konağı'nın yeri. Bakın belediyede şu an birimler üst üste. 2028 yılında yeni belediye binasının temelini atacağım. Şu kamu tasarruf tedbirleri bitsin. İnanın var ya bakın belediyede işlerin biraz belki tam istediğimiz gibi yürümemesi en önemli nedenlerden birisi dağınık yapı. Zabıtanın olduğu yerde var. Bizim Özbesan'ın sahanın olduğu yerde bir sürü birim var. Atatürk Caddesi'nde var. İşte jandarmada yerlerimiz var. Darmadağınık bir yer. Hepsi aynı yerde olması gerekiyor. Arkadaşlar şunu söyledim. Dedim ki bakın Yimpaş'ın üstünde yerlerimiz var. Benim acilen işte mevcut yerde de müdürlükleri üst üste benim yere ihtiyacım var. Ya siz EHAT'ın oraya gidin, iki daire var, birleşin dedim Ahmet Hoca'ya. Ya da dedim ki Ahmet Hocam, EHAT arkadaşlar dedim. Ya da iki katlı, biriniz bir katına gidin, biriniz bir katına gidin dedim. Benim bunlara söylediğim bu. Çünkü kamunun işlerinin yürümesi benim için daha birinci öncelikti. Çünkü bunlar kamusal alanlar. Ben dedim oraya dedim hukuk birimini, basın birimini buraları taşımayı düşünüyorum. Yerim yok dedim. Açık konuşayım dedim. Yazdığım yazının temel nedeni de bu. Daha sonra biz bunu kendi içimize biraz zorlamayla millet üst üste biraz yığarak hallettik. İki arkadaşlar şu an yerlerinde faaliyetlerini devam ettiriyorlar. Şimdi dolayısıyla bu tip şeyler çok fazla kaşımaya gerek yok. Yani bir diğer konu da basınla ilgili konu. Şimdi 27 tane iş yeri.
Belirledik. İş, dükkan belirledik.
16'dan 27'ye çıkar.
Tabii 16'dan 27'ye çıkarttık. Bakın bu vermiş olduğumuz yerlerin şu an bedeli yaklaşık 80 milyondur. İş yerleri. Bakın ben bunları satabilirdim.
Ben de onu diyeceğim. Satın Sayın Başkan, satın.
Bakın.
Mesela kira değil de satın yani.
Hayır. Bakın.
Bize satın oraları.
Ben tamam mı?
Para var, mutluluk var. Ben her seferinde sana söylüyorum. Para var, mutluluk var.
Orhan Bey siz de olabilir. Ama bazı arkadaşlarımız şu an kendi ayakları üzerinde yeni yeni durmaya çalışan, mücadele veren arkadaşlarımız var.
Yok yok. Kendi dükkanımı ödemiyorum.
Başkanım geldi. Başkanım geldi. İstişarelerimizi yaptık. Şimdi Matbaacı Odası Başkanımız da geldi. Ben elimden gelecek desteklerle ilgili sözlerimi verdim. 3 başkanımızın üçüne de verdim. Ya keşke olsa şehir merkezinde de güzel bir yer olsa versek ama yok. Böyle bir alan yok. O alanla ilgili de aşırı derecede şikayet var vatandaşlardan. Siz de söylediniz. Yani artık orası atıl bir hale geldi. Güzelleştirmek lazım. Dolayısıyla şimdi 27 tane matbaacı ve basın kardeşimizi biz 15 Eylül gibi bitecek dükkanlar. 15 Eylül'den sonra isteyen geçecek oraya. Biz yıl sonuna kadar da boşaltmayla ilgili süre verdik. Boşaltılacak. Orasını biz yıkacağız. Benim şehirdeki en büyük sıkıntılarımdan birisi otopark. Ben oranın özellikle altını otopark olarak düşünüyorum. Çünkü yok, gurbetçi vatandaşlar da geliyorlar, görüyorsunuz. En büyük isteklerinden birisi otopark isteği. Şimdi mesela eski sanayide ön dükkanlar yapılmış, otopark konulmamış. Yasal da değil ama ruhsatlar verilmiş, yapılmış. Belediye kendi yerine ruhsatı vermiş ama yasal değil. 568 noktada kamera kurulumunu gerçekleştirdik. Yakında bu sayı 700'ü geçecek. Biz geçen sene geldiğimizde belediyeye ait 40 tane kamera vardı. Kamera sayısını arttırdık. Kamera sayısını arttırmamızdaki en büyük nedenlerinden birisi zabıta ekiplerimiz yetişemiyorlar. Şehir çok büyük. Bakın ben size bu seneki yaptığımız birkaç tane çalışmayı söyleyeyim zabıtanın. 76 tane noktada mahalleler bildiğiniz arsalar ve evler çöplüğe dönüşmüş durumdaydı. Şu an 26 tanesini temizledik. 1,5 ay önce meclisten bir yönetmelik geçirdik. Dedik ki bundan sonra geri dönüşümcüler, toplayıcılar şu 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 kurallara uyacaklar. Belediyeden gelecekler, belge alacaklar. Herkes bu işi sertifikalı yapacak dedik. Yaka kartlarını vereceğiz ve toplamayı ona göre yapacaklar dedik. Bakın arkadaşlar, özellikle Antep bölgesinden, Osmaniye bölgesinden, Güneydoğu Anadolu bölgesinden çok sayıda bu geri dönüşümcüler gelmişler, şehre mekan tutmuşlar. Ali Baba Mahallesi'dir, Dedevalı Mahallesi'dir, Ferhat Bostan Mahallesi'dir, Altun Tabak Mahallesi'dir, İnönü'dür. Buralarda ciddi anlamda mahalleler resmen çöplüğe dönüşmüş. Bu sağlık açısından uygun değil. Bu topladıkları malzemelerin altları inanın fare kaynıyor. Kararımızı aldık.
Kaç kişi başvuru yaptı biliyor musunuz? Yönetmelik çıktıktan sonra. Hiç kimse başvuru yapmadı. Biz dedik ki tamam. O zaman biz belediye olarak düğmeye basıyoruz dedik. Yaklaşık 3 haftadır siz de takip ediyorsunuzdur. Mahallelerde temizlik ekiplerimiz, zabıta ekiplerimiz, emniyetten de destek alıyoruz. Bunları temizliyoruz. Yetiyor mu? Yetmiyor. Seyyar sorunu var şehirde. Seyyarlarla ilgili ciddi bir mücadeleye giriştik. Ya bunları diyoruz ki ya arkadaşlar kenar mahallelere gidin, buralarda yapın. Bak bir şey demiyoruz. Ama halin önüne gelmeyin. Atatürk Caddesi'nde bunu yapmayın. Meydan Camii'nin olduğu yerlerde bunu yapmayın. Ulu Camii'nin olduğu bölgelerde buralar yapmayın. Bakın esnafın durumu kötü. Kira ödüyor, sigorta ödüyor, muhasebeci ödüyor, elektrik su faturası ödüyor. Adamlar sizinle rekabet edemiyorlar. Şimdi ne yaptık? Düğmeye bastık bu sene. Şimdi seyyarlarla da ciddi bir mücadele içerisinde zabıtalar. Bir de kaldırım işgalleri çok fazla şehirde. Vatandaşın en büyük şikayetlerinden birisi bu. Yere çöp atanlar, izmarit atanlar çok fazla. Biz bunları bu hafta bilinçlendirme amaçlı yapıyoruz. Ama gelecek haftadan itibaren cezalar kesmeye başlayacağız. Kim kaldırım işgali yapıyorsa, kim arabadan sigarasını içti, izmaritini yere attı. Kim istasyon caddesinde yürüyor, sigarasını içti, izmaritini yere attı. Kim çöpünü aldı götürdü, kaldırıma attı, yola attı. Bakın 568 noktada bunları inceleyeceğiz, cezalarını keseceğiz. Zabıtalar özellikle Atatürk ve İstasyon Caddesi'nde önümüzdeki haftadan itibaren yoğun bir şekilde devreye atacaklar. Bir yandan da özellikle arabadan aldı, çöpünü yere mi attı? Plakaya anında ceza kesip göndereceğiz. Bakın gelecek hafta göreceksiniz. Bu haftaki çalışmamız bilgilendirme amaçlıydı ama gelecek haftadan itibaren cezaya döndüreceğiz. Çünkü hep söylüyoruz. Şehir hepimizin evi diyoruz. Herkes şehre sahip çıkacak. Bunu da özellikle ifade edeyim. Zabıta sayılarımız da işte bu nedenlerden dolayı yetersiz. Biz aslında bu sistemlerle 20 tane zabıta arkadaşımızın yapacağı işi artık 2 tane arkadaşımız oturacaklar. 2 tane amir arkadaşımızı görevlendirdik izleme merkezinde. Oturacaklar, koçanı kesecekler, makbuzu kesecekler. Aynı emniyet gibi. Görüntü koyacağız, cezasını koyacağız, adresine tebliği göndereceğiz. Bitti. Bundan sonra herkes dikkat edecek. Çünkü şehirde ne kadar uyarsak uyaralım, inanın 3 gün sürüyor. 3 günden sonra yine koyduğu yerde devam ediyorlar.